Selam arkadaşlar. Bu videomda Türkiye'nin iklimi başlığı içerisinde Türkiye'de iklim elemanlarından ve sıcaklıktan, sıcaklığın yeryüzündeki dağılışından bahsedeceğim. Öncelikle sıcaklık nedir? Dünyamız yerden yansıyan ışınlarla ısınır. Bu nedenle de dünyamızda yerden yükseldikçe her iki yüz metrede bir santigrat derece sıcaklık azalır. Bu bizim gerçek sıcaklığımızı ifade eder. Eğer bir merkezin deniz seviyesinde kabul edilerek sıcaklığı hesaplanmışsa bu indirgenmiş sıcaklığı ifade etmektedir. Dolayısıyla bir merkezin gerçek ve indirgenmiş sıcaklığı arasındaki fark eğer fazlaysa bu o merkezin ortalama yükseltisinin fazla olduğunu ifade eder. Ama bir merkezin gerçek ve indirgenmiş sıcaklığı birbirine eşitse bu durum o merkezin deniz seviyesinde yani sıfır metrede olduğunu ifade etmektedir. Sıcaklığın yeryüzündeki dağılışına baktığımız zaman sıcaklığın dağılışını etkileyen faktörler güneş ışınlarının geliş açısı, yükselti, denizellik, karasallık ve nem gibi faktörlerdir. Güneş ışınlarının geliş açısında enlem, bakı etkisi, günlük ve yıllık hareketin etkisini konuşacağız. Öncelikle enlem etkisinden bahsetmek istiyorum sizlere. Biliyorsunuz ki dünyamız küresel bir şekle sahiptir. Buna bağlı olarak da ekvator ve çevresine güneş ışınları yüksek açılarla gelirken kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı azalır. Bu durum ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklığın da azalması anlamına gelmektedir. Bizim ülkemiz kuzey yarımkürede yer almaktadır ve ülkemizin güneyinde ekvator, kuzeyinde kutuplar vardır. Dolayısıyla bizim ülkemizde güneyden kuzeye doğru gidildikçe sıcaklığın azalması durumu enlem etkisi olarak açıklanır. Burada iki merkez verdim sizlere. Mersin ve Sinop. İkisi de deniz kıyısındadır. Yani yükseltileri aynıdır. sıfır metredir. Mersin ekvatora daha yakın olduğu için ortalama sıcaklığı daha yüksektir. Dolayısıyla bu enlem etkisi olarak açıklanır. Ama Mersin'den Sinop'a doğru gidildikçe sıcaklığın azalması durumu enlem etkisi olarak açıklanıyor. Çünkü Sinop daha kuzeydedir. Eğer Konya deseydi burada, Konya ekvatora Sinop'tan daha yakın olmasına rağmen daha soğuktur. Bu durum Konya'nın karasallığıyla ve Sinop'ta denizin olmasıyla açıklanır. Yani bu durum enleme ters düşen bir durumdur. Dolayısıyla Konya'nın sıcaklığının Sinop'tan daha düşük olması karasallıkla açıklanıyor. Yani enlem etkisine ters bir durumdur arkadaşlar. Yıllık hareket ise eksen eğikliğini ifade etmektedir. Yeryüzünde eksen eğikliğine bağlı olarak güneş ışınlarının geliş açısı yıl içerisinde değişiklik gösteriyor. Mesela yirmi bir Haziran tarihinde güneş ışınları yengeç dönencesine dik açılarla ulaşıyor.
Türkiye yengeç dönencesinin kuzeyinde, yani dönenceler dışında kalıyor. Ama biz yengeç dönencesine yakın olduğumuz için güneş ışınları bizim ülkemize de dike yakın açılarla geliyor. Bu nedenle de yirmi bir Haziran tarihinde bizim için yaz mevsimi başlamış oluyor. Güneş ışınları gelebileceği en yüksek açıyla ülkemize ulaşıyor ve ülkemizde en uzun gündüz yirmi bir Haziran tarihinde yaşanıyor. Burada ısı birikimi faktöründen bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Isı birikimi dediğimiz durum günlük hareket ve yıllık hareket sonucunda gerçekleşiyor. E, yıl boyunca mesela yaz aylarında yirmi bir Haziran'da Türkiye'de yaz mevsimi başlıyor dedim ya, Haziran, Temmuz ve Ağustos ayı boyunca yeryüzüne güneş ışınları yüksek açılarla ulaşıyor ve bunun sonucunda Eylül ayına baktığımızda mesela yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde güneş ışınları bizim ülkemize aynı açılarla ulaşmasına rağmen Eylül ayının sıcaklık ortalaması Mart ayından daha yüksektir. Bu durum ısı birikimiyle açıklanır. Çünkü Mart, yirmi bir Mart tarihinde evet bizim için ilkbahar başlıyor ama bundan önceki aylarda kış mevsimi yaşanıyordu. Dolayısıyla burada bir ısı kaybı söz konusu ama Eylül ayının sıcaklık ortalamasının Mart ayına göre daha yüksek olduğunu ge-, görüyoruz. Güneş ışınları aynı açıyla gelmesine rağmen bu durum ısı birikimiyle açıklanıyor arkadaşlar. Günlük hareket sonucunda, e, gün içerisinde biliyorsunuz ki bir gün yirmi dört saattir ve gün içerisinde güneş ışınlarının geliş açısı değişiyor. Sabah vakti, öğle vakti ve akşam vakitlerini yaşıyoruz. Güneş ışınlarının gün içerisinde en yüksek açıyla geldiği saat öğle vaktidir, yani on ikidir. Sabah ve akşam vakitlerinde güneş ışınları daha eğik açılarla gelir arkadaşlar. Dolayısıyla öğle vakti on iki civarında güneş en büyük açıyla yeryüzüne ulaşıyor. Günün en sıcak saati ise on iki değildir arkadaşlar. Bu ısı birikimi durumundan dolayı bir ve iki arasıdır. Sabah ve akşam vakitlerinde ise akşamın sıcaklık ortalaması ısı birikmesine bağlı olarak, yani burada Eylül için bahsettiğim durum yaşanıyor. Isı birikmesine bağlı olarak sabah vakitlerinden daha fazladır. Çünkü, e, sabah vakitleri daha serindir yani. Bunun sebebi gece boyunca ısı kaybının yaşanmış olmasıdır. E, bakı etkisinden bahsedeceğim şimdi sizlere. Bakı dediğimiz durum bizim ülkemiz yengeç dönencesinin kuzeyinde, yani dönencelerin dışında kalan bir ülkedir. Ülkemizde dağların güney yamaçları bu bakı etkisine bağlı olarak güneşten daha fazla yararlanırlar. Yani güneşi daha fazla görürler ve kuzey yamaçlara göre daha sıcaklardır.
Bakı olan bir yamacın üzerinde sıcaklık daha fazla olur. Karlı ve donlu gün sayısı daha az olur. Çünkü güneşi daha fazla görüyor. Karın yerde kalma süresi, yani bizim ülkemizdeki güney yamaçlarda karın yerde kalma süresi daha azdır. Tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi daha kısadır. Çünkü güneşten daha fazla yararlanıyor bu yamaç ve kalıcı kar alt sınırı daha yüksektedir. Yani kalıcı karlar daha yüksekten başlar demek oluyor bu durum. Yerleşme, orman, bitki üst sınırı daha yüksektedir. Burada bir not düştüm buraya. Karadeniz bölgesinde kuzey yamaçlar güney yamaçlardan daha sıcaktır. Bu durum sıcaklık ve bakı ilişkisine ters düşen bir durumdur arkadaşlar. Çünkü Karadeniz bölgesinde dağın denize bakan yamaçlarında denizellik sonucunda e, ısı korunur. Bu nedenle de sıcaklık ortalaması daha yüksektir. E, yükselti de yeryüzündeki sıcaklığın dağılışını etkiler arkadaşlar. Bizim ülkemizde ortalama yükselti fazladır ve ülkemizde batıdan doğuya doğru gidildikçe yükselti ortalamasının arttığı görülür. Bunun sonucunda ise sıcaklıklar azalır, karasallık artar. Batıdan doğuya gittikçe sıcaklık azalır, karasallık artar. Tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi uzar çünkü yerden yükseldikçe sıcaklık azalıyordu. Sıcaklığın azalması tarım ürünlerinin olgunlaşma süresinin uzamasına sebep olur. Karın yerde kalma süresi artar. Karlı ve donlu gün sayısı artar. Dünya, yeryüzü yerden yansıyan ışınlarla ısınır. Bu duruma bağlı olarak yerden yükseldikçe her iki yüz metrede sıcaklığın bir derece azalması yükselti etkisi olarak açıklanır arkadaşlar. Denizellik ve karasallık. Şimdi burada şunu bilmemiz gerekiyor. Karalar hızlı ısınır ve hızlı soğurlar. Denizler ise, yani nemin olduğu yerde ısı korunur. Yıllık sıcaklık farkı az olur, günlük sıcaklık farkı az olur. Denizelliğin etkisinin fazla olduğu yerlerde yıllık ve günlük sıcaklık farkının daha az olduğunu görürüz. Ama karasallığın etkisinin fazla olduğu yerlerde yıllık ve günlük sıcaklık farkları daha yüksektir. Bu nedenle denizler geç ısınır, geç soğur, karalar hızlı ısınır ve hızlı soğurlar. Karaların geniş yer kapladığı deniz etkisinden uzak yerlerde günlük ve yıllık sıcaklık farklarının fazla olduğunu görürüz. Ülkemizde bu etki özellikle İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde e, görülmektedir. Nem ise nemin bir yerde fazla olmasının sıcaklığı dengeler. Dolayısıyla bu durum o yerin aşırı ısınmasını ve aşırı soğumasını engeller. Bu yüzden de nemli bölgelerde, yani deniz veya göl kıyılarında yıllık sıcaklık farklarının daha az olduğunu görürüz arkadaşlar. Buradaki harita üzerinde Sıcaklığın ülkemizdeki dağılışı ile ilgili bir e, tablo hazırladım sizlere. Şimdi bu haritayı incelediğimiz zaman bakın güneyden kuzeye doğru gidildikçe sıcaklığın azalması enlem etkisi olarak açıklanır. Batıdan doğuya doğru gidildikçe sıcaklığın azalması yükselti etkisi. Kıyıdan iç kesimlere doğru gidildikçe sıcaklığın azalması denizellik olarak açıklanacak. Ee, ülkemizde kış aylarında yani Ocak ayında en sıcak yer Akdeniz bölgesidir. Bunun sebebi Akdeniz hem en güneyde yer alıyor hem de denizellik olduğu için sıcaklık farkı azdır. Dolayısıyla enlemin ve denizelliğin etkisine bağlı olarak Akdeniz bölgesinde kışlar ılık geçmektedir. Yaz aylarında ise en sıcak yer Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Burada enlem olarak bakın neredeyse Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgesi aynı enlemde yer alıyorlar zaten. Burada bir de karasallığın etkisine bağlı olarak hani karalar hızlı ısınıyordu ya, işte karaların hızlı ısınmasına bağlı olarak yaz aylarında Güneydoğu Anadolu bölgesinin daha sıcak olduğunu görüyoruz biz. Hızlı ısınıyor çünkü Akdeniz'e göre Akdeniz'de denizelliğin fazla olması yani nemin olması ısının dengelenmesini sağlıyor. Bir de çöl rüzgarları yani samyeli rüzgarının etkisiyle yaz aylarında yani Temmuz ayında en sıcak bölgenin Güneydoğu Anadolu bölgesi olduğunu görüyoruz. Sıcaklık farkı yükselti faktörüne ve karasallığa yani karanın hızlı ısınması durumuna bağlı olarak sıcaklık farkının en fazla olduğu bölgemiz Doğu Anadolu bölgesidir. Temmuz ayında en soğuk bölge Erzurum Kars'tır. Yükselti etkisidir. Yerden yükseldikçe sıcaklık azalıyordu. Ve Ocak ayının en soğuk bölgesi Erzurum Kars bölgesidir. Burada şiddetli karasallık var, yükselti fazla, enlem olarak kuzeyde yer alıyor ve Sibirya termik yüksek basıncının etkisi söz konusudur. Sıcaklık farkının en az olduğu yer ise Karadeniz'dir. Çünkü hem enlem olarak en kuzeyde yer alıyor. Zaten kuzeye gittikçe sıcaklık azalıyordu. Hem de burada denizden gelen nemli hava e, yıl boyunca yağışa sebep olduğu için ne oluyor? Bağıl neme bağlı olarak, yağışa bağlı olarak sıcaklık farkının en az olduğu yer Karadeniz bölgesi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi burada indirgenmiş sıcaklık haritalarını konuşacağız. İndirgenmiş haritalarda demiştim ki yükselti etkisinden bahsetmiyorduk ve her yerin aynı yükseltiye sahip olduğu kabul edilerek belirlenen sıcaklığıydı. Bu haritaya göre Ocak ayında en sıcak bölgenin Akdeniz bölgesi olduğunu görüyoruz. Bakın on santigrat derece eğrisi burada görülüyor. Bunun sebebi enlem olarak güneyde yer almasıdır ve denizellikten dolayı burada hızlı soğuma gerçekleşmiyor. Dolayısıyla ısı korunduğu için yıllık sıcaklık farkının az olduğunu ve en sıcak bölgenin Akdeniz bölgesi olduğunu görüyoruz. En soğuk bölge ise bakın Kuzeye doğru gidildikçe sıcaklık azalıyordu. Yükselti etkisi yok sayılarak burada bahsediyoruz. Çünkü burada karasallığın etkisinden bahsedeceğiz arkadaşlar. E, indirgenmiş haritalarda yükselti etkisini konuşmuyoruz. En soğuk bölgenin Doğu Anadolu olmasının sebebi şiddetli karasallıktır. Yani deniz etkisinden uzaklıktır arkadaşlar. İndirgenmiş sıcaklık haritası olduğu için az önce de bahsettiğim gibi yükselti etkisini dikkate almıyoruz. En yüksek sıcaklık on dereceden fazladır ama en yüksek sıcaklık eğrisi on derecedir. Yani burada e, izoterm eğrileri iki santigrat derecelik sıcaklık e, sıcaklığı ifade etmektedir. Yani buranın maksimum sıcaklığı on bir nokta dokuz santigrat derece olabilir. E, dolayısıyla en yüksek sıcaklık on dereceden fazla ama en yüksek sıcaklık eğrisi on derecedir. Hatay'ın güney sınırı arasında ondan yüksek olan yerlerde vardır arkadaşlar. En düşük sıcaklık eğrisi eksi dörttür ama sıcaklığın eksi dört dereceden daha düşük olduğu yerlerde Kars'ın doğu sınırında vardır arkadaşlar. Güneyden kuzeye doğru gidildikçe sıcaklık, bakın sadece kıyılarda güneyden kuzeye doğru gidildikçe bak on, sekiz, altı, dört kıyılarda düzenli bir şekilde azaldığını görüyoruz biz. İzoterm eğrileri enleme uyumlu değillerdir. Yani bu durum aynı enlemde aynı sıcaklık olmadığını ifade etmektedir. Zaten baktığımız zaman mesela bakın aynı enlem üzerinde, bakın burada mesela aynı enlem üzerinde altı derece ve dört derece sıcaklığa sahip yerler var. Ee, bahsedilen durum bunu ifade ediyor. Temmuz ayının indirgenmiş sıcaklık haritasına baktığımızda ise en sıcak bölgenin Güneydoğu Anadolu bölgesinde olduğunu görüyoruz. Enlemden dolayı ülkemizin güneyinde ekvator vardı. Ekvator güneş ışınlarını yıl boyunca yüksek açılarla alıyordu ve bizim ülkemizde de güneyden kuzeye doğru gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı azalıyordu, sıcaklık azalıyordu. Bu durumu enlem etkisi olarak açıklıyorduk. En sıcak bölge hem enlem hem de karasallıktan dolayı Temmuz ayında Güneydoğu Anadolu bölgesidir. En soğuk bölge enlemden dolayı bakın kuzeyde yer aldığı için Karadeniz bölgesidir. En yüksek sıcaklık otuz dört dereceden fazladır ama en yüksek sıcaklık eğrisi otuz dört santigrat derecedir. Yani şu kısımda maksimum sıcaklık otuz beş nokta dokuz santigrat derecedir ve en düşük sıcaklık eğrisinin de yirmi iki santigrat derece olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videom sizler için faydalı olmuştur. Videolarıma devam etmeyi düşünüyorum. Bir sonraki videomda basınç konusunu anlatacağım. Bir sonraki paylaşımımda görüşmek üzere.